Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Güzel misiniz? İyi misiniz? Şimdi arkadaşlar karanlık gözükebilirim. Özür dilerim sizden. Bugün sizlerle birlikte oyuncaklarımı sizlere tanıtacağım. Aralarından iki tane çok beğendiğim oyuncaklarım var. Şimdi göstereceğim ben sizlere. Şöyle bir tane gerçek köpeğim var tabi. O hep burada durmayı sever. Bu. Adı da Totoş. Bir tane daha köpeğim var. Onun adı da Toto. O da yürüyebiliyor. Ama şimdi uyumayı tercih eder. Şimdi arkadaşlarım bakın. Bu köpek. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Bakın yürümeye çalışıyor. <laughs> Gördüğünüz üzere şimdi de arkadaşlar şu köpeğim uyuyor bu. Evet arkadaşlar, sizlere squishy'lerimi tanıtıyorum şu an. Ama favorim şu oldu. L P S Kronos T V tavsiye ederim. <laughs> Arkadaşlar neden izlemiyorsunuz benim şey videolarımı? Sadece bir tane like atmışsınız, o da benim. <laughs> Arkadaşlar lütfen izleyin. Ben size daha şey yeni başladığım için videoyu siz izlemiyorsunuz. Sonra slime challenge yapacağım. Jelibon challenge yapacağım. Ama siz bunları bilmiyorsunuz. Arkadaşlar lütfen siz eğer like atarsanız ben de size istediğiniz kadar video çekerim. Yorumlara yazabilirsiniz. Zaten hep yalnız çekiyorum ben bunu. <sighs> Arkadaşlar şimdi e, size fotoğrafınızı çekeceğim. Oyuncağımı getiriyorum. <laughs> Çok güzel olacak. Buradan çekiyorum. <laughs> Çok beğendiğim bir tane daha atım var. Tık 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 tık. Bir tane unicornum var. Bir tane şişman kedim var. Şu çık çıkıyor mu ki? İşte ama benim favorim en çok. Arkadaşlar size bunu göstermeyi unutmuşum. Bakın çikolata değil. <laughs> Çikolata değil. Gerçek. Bakın. Kol Kırşehir Kolej otuzuncu yıl Ada Turak adımı İlk karne Ocak iki bin on yirmi. iki bin yirmi diyelim. iki bin yirmi bir. iki bin on yirmi ne? iki bin yirmi bir. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu kadar video çekebiliyorum. Şimdi uzun olduğu için görüşürüz. Sizi öpüyorum.